Evet, iki tane yakışıklı görüyorsunuz. Bir tanesinin karnında 45 santim kesik izi ve kollarının tam ortasında kırmızı kırmızı egzamalar mevcut olup göğüs kılları, sakal kılları.
Baba hadi gidelim. Arkanı dön.
<laughs> Ay yapma ya Erkan.
Arkanı dön.
Her tarafı beyazlamış vaziyette.
Arkanı dön. Eğil.
Evet.
Eğil. Kalk.
Aa.
<laughs> Hadi beni dolaştır.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi karnında 45 santim kesik ve anüs bölgesine bıçak almış.
<laughs>
Bıçak yaraları mevcut. Kolunun çukur kısmında egzamaları mevcut. Damızlık bir erkek. Göğüslerindeki ve saçındaki ve sakallarındaki beyaz kılları görüyorsunuz. Şu anda popomu elledi ve çocuk kucağında kendini çok yakışıklı zannedip gezmektedir ve kendini bir şey zannetmektedir.
Ve bunun adı Orospu Erkan.
Şekil A'da gördüğünüz erkek narsist olup bencildir. Dünyayı kendi merkezi etrafında dönüyor sanmaktadır ve herkesi kendisine ait köle zannetmektedir.
Amına kodum.
Hep alıcıdır ve asla verici değildir. Sürekli almaktadır. En ufak fedakarlık ve hastalıkta insanın yanında olmamaktadır.
Baba sırtını dön. Sırtını dön.
İşte narsist kelimesinin manası tam anlamıyla budur.
Eşek oldu. Erkan eşek ol.
Narsistler hata yaptıkları zaman hatalarını asla kabul etmez.
Eşek ol. Eğil. Eğil.
Karşı tarafı suçlar, onları suçlu duruma düşürürler.
Eğil.
Narsistle beraber olduğunuzda kendinizi size
Ya baba yapma. Eşek ol.
Dondurmacı geldi, dondurmacı.
çok kötü hissettirirler.
Dondurmacı geldi, dondurma ister misin?
Narsizm bir kişilik bozukluğu hastalığıdır.
Dondurmacı geldi.
Yani kuzu postuna bürünmüş bir kurdu düşünün.
Dondurmacı geldi.
Bunlar çift karakterli olup iki yüzlüdür. Toplum içinde başka davranırlar, toplum dışında farklı davranırlar ve şu anda elimi ısırıp popomu ellemektedir. Bu narsistten ben kaçmaktayım ve onu asla istememekteyim. Fakat kendisi bana yalvarmakta, ayaklarımın altını öpmektedir.
Eşek ol. Eşek ol.
<laughs> Ve şu anda bunları anlattığım için bana yumruk atmaktadır.
Baba eşek ol.
Erkan ayağımı öp Erkan.
Eğil.
Erkan ayağımı öp, affederim seni. Erkan ayağımı öp.
<laughs>
Bora Erkan ayağımı öpmüyor.